Bak çiçek almışlar.
Vallahi.
Senin için, bütün süsler senin için.
Tam istediğimiz bir doğum günü oldu. Ben hep söylüyorum, Allah iyi düşünenlerin tüm iyiliklerini hepsini kabul eylesin, tüm dualarını kabul eylesin inşallah.
Aslına bakarsanız tabii herkes bunları biliyor ama burada kimilerinin abisi, kimilerinin kardeşi, kimilerinin patronu ama herkese dost bir insan.
Kliniğin önemli kıymetli kişilerinden ve gizli kahramanı. Yani mutlu yıllar diliyorum.
Tabii Aslı bizim ablamız şeklinde. Sonra Uğur Bey geldi. Tabii o da bizim eniştemiz oldu. Buranın yumuşak kalbi Uğur Bey gerçekten. Yani ben de bir şey olduğu zaman mesela Aslı'dan çekindiğim şeyleri önce enişteme söylüyorum.
Abi, baba, güven veren bir karakter ve e, onun dışında Maho ağamız.
Tek teknesi yanında oturuyorum ama bana danışan yok, Uğur arıyorlar. Vallahi siz de bizim çoluğumuz çocuğumuz gibisiniz. Hayat pandemiden sonra bir anlamsızlaşmaya başladı, bir yavanlaşmaya başladı. Değerli olan her şeyin sıralaması, değer sırası değişti. Ben öyle görüyorum, öyle hissediyorum en azından. Şu kısa dünyada ben de sevdiğim işi sevdiğim insanlarla yapma taraftarıyım. İşimizi eğlenceli hale getirmeye, sosyalliğimizi burada sağlamaya çalışıyoruz. Farkındaysanız yapımız bunun üzerine kurulu. Nasıl kaybedersin telefonu, o senin ekmeğin. Kendi hakkımı yemek istemiyorum. Yine konu bana geliyor. Orada da ben hakikaten bazen sizinle olan meselelerde gün içinde kendimi de masaya oturtturup Aslı bu, bu kadar aşırı oldu deyip eleştirmeyi bilen bir kadınım. Allah onun sağlığına, aklına, beynine, yani iyi ruhlu bir adam. Her şeyden önce siz belki gözüken tabloyu bilirsiniz ama benim zaten has hamurumda olan kriterlerimden bir tanesi de olmazsa olmazım bu adamlık ya da kadınlık, yani karakter meselesi.
İşinizin istikrarı olduğu sürece de başarılısınız. Bir yere noktaya gelmek çok basit, çok hızlı. Şurada soyunursunuz, çok ünlü olursunuz vesaire. Ama onu orada tutabilmek çok zor bir şey. Bugün bir sektörde bir Aslı Tarcan gerçeği var mı? Var. İştesi. Evet. Değil mi yani? Herkes iyi ki doğmuş o zaman. İyi, mutlu yıllarımız olsun. iki bin yirmi beşe giriyoruz. yirmi sekizinde eğlencemiz var haftaya. Yeni bir yıl. Yeni yıl bize sağlık, huzur, ülkemize, vatanımıza, savaşlar olmasın, afetler, depremler, felaketler olmasın. Ülkemizin rahat, önce vatan, rahata ve feraha ulaşabileceği, hepimizin de güzel kaderlerinin olabileceği yıllar olsun inşallah.